Facebook gibi, I B M gibi, Microsoft gibi, Amazon gibi büyük şirketler. Beraber çalıştığım arkadaşlarımdan birisi mesela Avustralya'ya gitmişti. Benim en sevdiğim İngiltere üniversitelerinin en sevdiğim özelliği şu. Mezun olduğunuz yıldan itibaren sizi beş yıl süreyle kariyer servisleri dünyanın her yerinde iş bulmanız için destekliyor. Sadece İngiltere değil. Yani siz mezun oldunuz, gidiyorsunuz. Ben işte bölümü bitirdim. Mesela ben M B A yapmıştım. Mezun oldum, işte satış alanında çalışmak istiyorum ya da pazarlama alanında çalışmak istiyorum dediğinizde size kariyer desteği sağlıyor beş yıl boyunca. İşte üniversitelere böyle büyük şirketler, Facebook gibi, I B M gibi, Microsoft gibi, Amazon gibi büyük şirketler üniversitelerden sürekli ihtiyaçlarını söylüyor ve üniversitelerde onlara ihtiyaçları doğrultusunda profilleri yönlendiriyor. Eminim size de böyle işte burada yüksek lisans yaptıktan sonra böyle iş teklifleri gelecektir. Söylediğim gibi sadece İngiltere'de farklı ülkelere de gönderebiliyorlar. Beraber çalıştığım arkadaşlarımdan birisi mesela Avustralya'ya gitmişti. Yani sadece İngiltere'de üniversite okudunuz, sadece İngiltere'de kariyer fırsatı doğmuyor size. Dünyanın her yerinde kariyer fırsatı doğuyor bu sebeple. Kısacası İngiltere'de <laughs> yüksek lisans eğitimi hayat değiştiren bir deneyimdir diyebilirim. Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.